Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Trafik Rider oynuyorum. Arkadaşlar yanımda Furkan da var, kuzenim. Konuş hadi.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Beraber daha öncekinde Poppy Play çekmiştik de.
Ama o olmadı arkadaşlar.
Yine çekeriz belki.
Onu İstanbul'da olursa başka bir şeyle çekeceğim, daha güzel. Arkadaşlar benim kariyerde oynayamıyorum ben. Çok öndeyim çünkü. 140 istiyormuş. Yeni bir şey almam lazım ve para biriktiriyorum. 40 bin var. Ben bir sonsuzda oynayacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne kadar yapabileceğiz. Şöyle. Motor sesinden sesim gelemeyebilir. Dur.
Derken çarptık.
Dur, daha iyisini yapayım. Şöyle. Furkan sen hazır böyle şey yaparken sen seslerle biraz şey yap.
Evet arkadaşlar.
Biraz bağırarak konuşacağım.
Ha tamam.
Motorun sesinden biraz az gelir ses kesin.
Oyun sesini kısayım.
Oyun sesi kısılmıyor.
Evet arkadaşlar bir dakika. Oyunun sesini kısmaya çalışacağız da.
Şey oluyor, full kapatıyor.
Öyle.
Ne yapacağız? Sen o zaman bağırman lazım.
Tamam.
Çünkü herhalde sessiz oyun biraz kötü olur diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar şu anda bu motosiklet çok iyi. 205 hızına gidiyor. Görebiliyorsunuz. Bu telefonun yansıtma şey ya, siz görebiliyorsunuz.
Belki ekran bozukluğunu göstermez diye arkadaşlar. 205 gösteriyor. Çok kötü yürüyorum ben.
Tamam görünmüyor.
Ama motorun şeyinden görebilirsiniz. Direksiyon yerinden.
Motorun direksiyon yerinde beyaz bir şey var. Oradan bakabilirsiniz.
Oradan daha iyi gösterir diye düşünüyorum.
Evet. Çok ışıklı ya. Ay dikkat et. Neyse artık.
Şu an 11 gidiyoruz. 11 falan yapmışız.
İyi yani. Bu motosikleti aldığımızda çok sevinmiştik. Bu ilk motosikleti kullanmıştık. Bu motosikleti aldığımızda
Onu da gösteririz arkadaşlar. <laughs>
bu ne lan, çok yavaş demiştik.
Arkadaşlar Çok hızlı geliyor bize. Önümüzde çok hızlı.
Bakın şu anda gördünüz mü? Şu anda daha hızlı yapıyor el kaldığımızda. Şimdi azalttım.
Öldük. Furkan az önce görmen lazım. Böyle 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 bir gittim var ya sağ sol. Ben de şaşırdım. Bir bin verdi. Çok az arkadaşlar. Bir de biz zamana karşı oynayalım. Akşam gece daha çok veriyor.
Yani ekstra 30, 100, 200, 300 falan veriyor işte. 300.
Yani.
30 vermiyor, 300 veriyor.
Ne kadar ilerlediğime göre arkadaşlar. Paranın aldığımız paranın %30'unu artı olarak veriyor.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Öldük.
Gördünüz mü? Ne yapıyor?
Evet. Bir tane çok kötü motor var arkadaşlar.
Bu da benim motor. Bedavaya aldım.
Yo ilk değil.
Hı?
Bir de 3500'lük vardı ya. Ha.
Ya diğerinden daha şey ya.
Evet.
300 falan yok ya. İyi canı var. Diğeri tek bisiklet ya diğeri. 3500'lük aldığım var benim.
Benim de paylaşacağım.
Bisiklet, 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 bisiklet üzerinde gidiyor.
Evet. Herhalde sürede bitmiştir. Bitmemiş mi?
Biz şu anda şurayı göremiyoruz. Telefonu çok olduğu için.
Royal şarkıyı arkadaşlar. Annemin telefonu. Köydeyiz arkadaşlar biz. Şu an bu videoyu köyde çekiyorum. Ne zaman atarım bilmiyorum. Belki teyzemin köyünde internet var. Oraya gitmeyeceğim ya. Belki oraya gittiğimizde şey yaparız. Bu da böyle küçük mini games gibi oyunlar.
Ya.
Küçük küçük oynuyor. Arkadaşlar bir almamışsın ya.
Neye?
Bunu almadın mı?
Ya ben şu motoru aldım ya.
Tek mi? Tamam arkadaşlar bir tane varmış. Çok özür dilerim. Serbest oynayalım ya. Daha iyi.
Kış desene.
Kış olmuyor.
Ya doğru ya. Şehirde, çölde falan. 100 kalabalık ha.
Arkadaşlar motosiklet. Ay bisiklet.
Motosiklet ama bisiklet. Bisiklete benziyor değil mi?
Sesi de ince.
Bisiklet gibi aynı.
Bu bir de küçüktür.
Kaç basıyor ya? Göremiyorum ben.
Bir 50, 60,
128 herhalde. 128 falan basıyor.
110 muydu, 100 müydü ne basıyordu bu? Bununla arkadaşlar çok iyi ön kaldırabilirsiniz. Çünkü kaplumbağa gibi gittiği için.
Hiç bunu almamıştım ben ya. Bir tane motor almıştım. Onunla gidiyordum.
Güzel bu.
Allah'tan da almamışım. Çok kötü çünkü.
Bu.
Hı. Boşuna gibi geldi bana biraz. Çıkak şimdi bundan. Arkadaşlar şimdi bak buydu. Ben bunu bayağı kullandım arkadaşlar. Bundan buna geçtim. Bu da şey ama bu daha güzel göstergesi var. Daha güzel. Bundan sonra da arkadaşlar şey atlar gibi buna geçtim.
Ondan sonra
Çekirge atlar gibi. Bu şeydi. Kaçtı? 30'lardaydı. Yo 20 miydi? Ha 30. 30'larda bir şeydi, almıştım ben.
bir dakika. Bir dakika Enes abi.
Yukarıdalar. Çatıda Furkan. Sonra 55 bine bunu aldım.
Evet. Enes abi bir dakika. Evet arkadaşlar bir dakika.
Sıradaki de bu.
Duyabiliyor musunuz? Çatımıza bir tane kuş konmuş da.
İnşallah duyulmuştur.
Çok güzel uçuyorlar çünkü.
Arkadaşlar bunun diğer oyunları da var. Ben oradan sağdakini oynamıştım. Siz de belki soldur bilmiyorum. Ben yükseklerde oynuyorum.
Uçak oyunu ben bilmiyorum hiç. Sen?
Ben de bilmiyorum.
Ben sadece araba oyununu yükledim.
Şunu kaydedebiliyormuşuz. Kaydedip bakayım. Ha. Gelişmiş ayarlarmış. Soldan sür. Hı, tamam. Arkadaşlar bu kadardı. Ne diyeyim, bir göstermek için var oynamıştım. Açmıştım. Yani. Arkadaşlar herhalde daha bir şey yok.
İlk de başlasaydık birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü bölüm bayağı yapardık. Ama bu kadar sanki geçemiyorum arkadaşlar. Çünkü yani baksana ta nerede motorlar var. Şu bak arkadaşlar. Şunu alabiliyorum ben ama para yetmiyor. Bak şu yani ben ta neredeyim düşünün. Ta buradayım. Yani arkadaşlar daha bunlar gelecek edecek. Ben
Sonuncuyu aç. Evet arkadaşlar, 1 trilyon 750 lira bu da. 4 canlı. Bir 500-600 gider sanırım. Değil mi?
yani.
400-500 gider yani. 1 trilyon 750 lira.
Ama arkadaşlar yine de bu motor da güzel. Yani bunu, ben şunu bile alamamıştım arkadaşlar bunu.
Yani
Bunu almıştık, bunu alamamıştım ben.
neydi?
Abimle bana oynarken. Hemen hep bu bak. Neyse bunlaydım ya. Bunu alıyordum. Bundan bunu alıyordum. Bundan bunu alıyordum böyle. Hep para harcıyordum. Hep para harcıyordum.
Aynı ben. Ben de tüm oyunlarda öyle yaparım. İlk önce en pis arabalardan başlar. Pis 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 pis. Ondan sonra orta. Ondan sonra en güzel arabaları almaya başlardım.
Ama işte ondan sonra para gıtlığı geliyor arkadaşlar. Çok efsane para gıtlığı. Gücün yetmiyor. Bayağı para yetmiyor. Arkadaşlar görüşürüz. Furkan kısa videoda yapar mıyız? <laughs> Ha?
Hadi göster. Beni hadi göster kamerayla bize.
Olmuyor. Olmuyor. Ha oluyor. Şu kamerayla gösterebiliyorum şuradaki. Böyle şuraya alırsam. Hı, şöyle.
Dur bir dakika.
Heh. Furkan.
Efendim? Evet.
Takkali çocuk.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Şöyle biz fotoğraf selfie çekiyoruz. <laughs> Evet.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Evet. Bitsin mi?
Evet. Ve tak çeken
Böyle.
TRK 3460 E E T E Ç.
Ah.
Evet.
Evet arkadaşlar, bay bay. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Furkan niye öyle çekildin? Gel.
Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Dur. Allah'a emanet olmayı ve like at... Hemen ağzımdan çıktı. Arkadaşlar izlemeyi ve
Yorum yazmayı unutmayın.
<laughs> yorum da gelmiyor ki. Yorum gelse. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Büyüklerimizin elinden, küçüklerimizin alnından öpüyorum. Görüşürüz.